Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yine fantastik bir şey yapıyoruz efendim. Yine Recep'imle karşınızdayım gördüğünüz gibi. Burası benim yeni evim. Bir sürü evim oldu benim biliyorsunuz G T A serilerinde. Bu da yeni evim, şu da yeni karım. Bugün bodyguardlık yapacağız arkadaşlar. Bir tane barda işe başladım. Bugün kapıda duracağız. Sapları almayacağız falan filan bir şeyler olacak. Size karımı tanıştırayım gördüğünüz gibi. Kendisinin adı Hatice. Ne yaptın kız Hatice? Niye üstüne başına bir şeyler giymedin hayatım, üşümüyor musun ya? Zaten akşam oldu bak, esiyor püfür püfür. Mayasır olacaksın sonra. Ay Recep, sen de beni çok düşünüyorsun yani hayatım ya. Ben biraz havuza girip yüzecektim yani Recep, kusura bakma hayatım yani. Ay biraz havuza gireyim. Oh görüyorsun yani Recep. Oh su çok güzel Recep, gel de beraber yüzelim Recep. Recep gel beraber yüzelim Recep. Hay Allah'ım yarabbim, karım da manyak gördüğünüz gibi. Koş koş koş, üstünü değiştir. Sonunda akıllandı abi. <laughs> Sonunda kafası yerine geldi karnım valla. Kız düzgün yürü. Tövbe estağfurullah. Ya nasıl düşmüyorsun buralarda ya? Çakılı çakılı yiyorlar. Allah'ım yarabbim, kıvırta kıvırta yürüyor. Kızım hızlı yürü hızlı. Komşular görecek. Arabam bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bugün bununla gideceğiz işe. Baya güzel bir ev hayatı kurdum kendime. Gördüğünüz gibi hatun matun yaptık. Allah. Yaptık güzel bir şeyler. Bakalım bodyguardlık nasıl oluyormuş. Bir barın önünde bodyguard olmak zor muymuş? Yoksa yattıkları yerden para mı alıyorlarmış? <laughs> Göreceğiz beraber. Genelde biliyorsunuz Recep'im iş yapıyorsa yattığı yerden para kazanamıyor maalesef. Hiç olmadı. Hiç yapamadık öyle şeyler. Yattığımız yerden hiç kazanamadık ya. Yazık bize. Acıyın bize. Evet, bizim bara geldik. Bu bar sayesinde bayağı para kazandım ben arkadaşlar. Önceden barmenlik yapıyordum. O evi falan barmenlikle aldım. Dedi seni kapıya dikeceğim artık dedi. Recep dedi sen çok ustalaştın dedi. Gördüğünüz gibi millet yine kapıya birikmiş. Evet, bizim Muharrem abi de orada gördüğünüz gibi. Muharrem abi de bizim çalışanlardan birisi. O da kapıda bekliyor. Severim kendisini. İyi adamdır. Şuraya aracımızı park edelim de. Burası personel girişi biliyor musunuz? Şuraya aracı koyalım. Ondan sonra gidelim. Ulan patronun bile arabası yok. <laughs> Benim arabam var abi. Yok artık. Patronda bile yok. Neyse kilitleyelim. Çalarlar malarlar itneler arkadaşlar. Belli değil. Devir kötü yani. Kollamak lazım bir taraflarımızı. Size hemen şöyle bir club'ı göstereyim. Bar club tarzı bir şey böyle. Şarkıcılar markı. Çekilin arkadaşlar. Ben bu barın müdavimiyim yani. Bakın gördüğünüz gibi. Kapıdaki... Ne oluyor? Ne oluyor lan? <laughs> Güvenlik kaçıyor lan. <laughs> Güvenlik kaçıyor abi. İşi bıraktı adam. Ulan ne oluyor lan? Daha ilk günden daha mesaime başlamadım ya. Tamam arkadaşlar, dağılmayabilirsiniz arkadaşlar. Oğlum ne oluyor bir dakika. Ne oluyor lan? Lan kendinize gelin. Kendinize gelin lan. Daha mesainin ilk gününde ya. Allah Allah, dövdürtüyorsunuz kendinizi arkadaşım. Ya Muharrem abi, bu adamlar nasıl psikopat adamlar Muharrem abi ya. Diğer gündüzcü arkadaş kaçtı Muharrem abi, galiba yine ikimiz kaldık. Lan Recep, eline koluna sağlık vallahi yiğidim, iyi ki dövdün. Lan kalk buradan, git buradan, Allah Allah ya. Yürü git manyak herif. Oo bak bak bak, Muharrem abine el kaldırıyorlar Recep, görüyor musun Recep? Döveceksin bu şerefsizleri Recep.
Döveceksin bu dombilleri. Allah'ım ya Rabbim. Gider evde karısından dayak yer, gelir bize burada horozlanır Recep. Bunlara acımayacaksın yeğenim. Vereceksin odunu, vereceksin odunu. Gerekirse sokacaksın odunu Recep. Ambulansçılar geldi. Hoş geldiniz beyefendi. Bakın bakın. Ölmüşler mi? Dövdük ama valla. Of ne vurmuşum deme abi lan. Ama kaşındılar valla ya. Görevli beyler, sağlıkçı beyler kaşındılar lan. Durdular durdular dalaştılar yani, hiçbir şey yapmadım. Alt üstü birazcık hayvan gibi yürüdüm o kadar yani. Nasıl, ölmüşler mi? E götürün o zaman hadi. Allah rahmet eylesin, alın götürün. Mekanın önünü kapatmayın beyler.
You read my mind.
Tamam tamam. İyi bakın hadi bakın, ben de bakayım. Vay anasını satayım be. Üf göte bak falan diyorlar. Oğlum siz başka yerine bakıyorsunuz adamın lan. <laughs> Tövbe estağfurullah sapıklar.
So much for lowering the murder rate.
Lan sen Muharrem abiyi nasıl vurursun Muharrem abiyi? Sen kimsin ya? Neyse. Muharrem abicim kusura bakma, ben bir tuvalete gidiyorum Muharrem abi. Bu adamlar da bunları ala dursun Muharrem abi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi barımız burası. Buralarda takılıyoruz. Burası bizim çalıştığımız yer. Şöyle size mekanı ufaktan bir göstereyim. Şurada ben bir helaya gideyim geliyorum arkadaşlar, durun. Oh vallahi işeyince de insan bir rahatlıyor ya. Yemin ediyorum ne psikopat adamlar var. Arkadaş kapıda niye bana dalaşıyorsunuz ya? Benim çalıştığım yerde beni darp etmeye çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha bizim tabi sanatçılar falan gelmedi. Muharrem abi biliyorsun normalde ben barmendim. Bugün senden işi öğreneceğim Muharrem abi. İstiyorsan ben bugün hiç karışmayayım. Aa ne oluyor lan? Sağlıkçılar eziyorlardı Muharrem abi. Merak etme Recep, senin hiçbir şey yapmaya gerek yok yeğenim. Ben bu kapıda yirmi yıldır duruyorum Recep. Az kaldı emekliliğe zaten. Benim yerime sen geçeceksin oğlum. Bu işleri öğrenmen lazım Recep. Hırlısı var, hırsızı var, iti var, uğursuzu var, kopuğu var Recep. Kimi alıp kimi almayacağını iyi bilmen lazım oğlum. Haklısın Muharrem abicim. Valla ululardan ulusun, yücelerden yücesin. Ben de şöyle şekil şekil geçeyim de göbüşümle kapıda bekleyeyim bakalım kimler gelecek. Ay Hayati, beni güzel bir mekana götürüyorsundur inşallah hayatım ya. Yani ben normalde bu kadar fakir yerlerde takılmam ama.
Merak etme hayatım, gideceğimiz mekanı gerçekten de seveceksin. Baya güzel ve elit bir mekan. Yani benim gibi kaslı bir insan için tabii ki de elit bir mekan olması lazım. Hiç merak etme hayatım. Çok güzel olmuşsun bugün. Birazdan gidince görürsün. İşte geldik hayatım. Mekan burası gördüğün gibi. Herkes eşek gibi beklerken biz zengin olduğumuz için direkt gireceğiz hayatım. Sen arabada bekle. Ben şuradaki arkadaşla bir konuşup geliyorum. Arabayı alsınlar hayatım. Merhaba Muharrem, nasılsın? Sevgilimle geldik de barda biraz takılacağız. Arabayı arkaya çeksene Muharrem, çocuklar çizmesin.
Oo, hoş geldin Hayati, maşallah vücut taş gibi olmuş lan Hayati. Boynuna da takmışın altın kolyeyi, hoş geldin. O ne lan, sekiz tane karın kasın var. Ay maşallah Hayati. Tamam ben arabayı alıyorum, yenge de insin bakalım. Ben hemen arabaya biniyorum abi, hemen çekeriz vallahi Hayaticiğim, hiç sıkıntı yapma. Recep kapıda bekle, arabayı koyup geliyorum. Yenge merhaba yenge, hoş geldin yenge. Yenge sen arkadan gireceksin galiba, neyse gel yenge, boş ver. Beraber gidersiniz sonra Hayati abiyle. Arkadan gir yenge. Sizi şurada indireyim, buyurun yenge. Arabanızı hemen buraya park ediyorum yenge.
Bir sıkıntı olursa kapıdayım ben yenge. Sesten gelirim valla. Vay Hayati Bey hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz efendim. Ben de Recep İvedik. Gördüğüm kadarıyla sizin karın kasınız var. Benim de karın yağım var efendim valla maşallah lan adama bak ey yavrum. Bir de Recep'in göbeğe bak Allah'ım yarabbim. Hayati abi ya, bu kadar kas yapması zor mu abi? Şimdi başlasam ne zaman yaparım böyle kaslar abi ya? Sen kesin suplement muplement kullanıyorsundur abicim, maşallah taş gibisin ya.
Ah merhaba şişko dostum. Tabii ki de suplement falan kullanıyoruz yani. Bir de zengin olman lazım yani, iyi besleneceksin falan filan. Neyse koçum sen kapıda bekle. İçeriye arsızı damsızı alma. Bak arsızın biri girecekti neredeyse. Hadi görüşürüz yeğenim, sen bekle kapıda Recep. Selamun aleyküm, parti parti, karılar kızlar oh.
Arkadaş Hayati abi girdi. Işığı gören çıkıyor, ışığı gören çıkıyor lan, korktular galiba Hayati abiden. <laughs> Yok artık. Ne içeride bir durum varmış arkadaşlar, kulağımı ısırıyorlar. Ne oluyor beyler? Selamun aleyküm, ne oluyor lan? Şşt lan, kavga etmeyin, ne oluyor lan? Kim kimi dövüyor oğlum, ne oluyor bir dakika. Hayati abi ne oldu, sıkıntı mı? Hayati abime nasıl el kaldırırsın Hayati abime lan? Lan benim Hayati abime el kaldırılır mı lan? Hayati abi koruyorum seni Hayati abi, gitme Hayati abi dur. Lan Hayati abime el kaldırmayın lan. Hayati abicim tamamdır Hayati abi, kaçmana gerek yok ya Hayati abi. O kadar vücut yapmışsın, boşsun lan Hayati abi.
Ah Recep sorma ya. beş yüz kilo kaldırdım da yani kollarım kalkmıyor Recep. Yoksa ikisini de döverdim yani. Çok teşekkür ederim Recep. Al bu da bahşişin.
Rica ederim Hayati abi. Oha lan. Bin dolarlık çek yazdı oğlum, böyle bahşiş mi olur? Maaş gibi anasını satayım. Hayati abi birazdan bu ortam coşar Hayati abicim, hiç merak etme. Siz parti yapmaya devam edin Hayati abi. Nerede kaldı ya bu Muharrem abi de, Allah Allah bir gelemedi. Oh ya Muharrem abi nerede kaldın? Vallahi içeride Hayati abi dövmeye çalıştılar, ben de müdahale ettim, kurtardım götünü. Bana da bin dolarlık çek yazdı ya.
Hayırlı olsun çekin Recep, aferin, işi kavramaya başladın. Ulan şu yukarıdan da yağmur yine de geçiyor be, patron yaptırdı da. Neyse Recep, aferin aferin, ilk günden işi kavramaya başladın yeğenim, aferin.
Eyvallah eyvallah Muharrem abicim, sağ olasın ya. Bacım ıslanıyorsun bacım, kafayı eğmiş gidiyor, yazık kaderini kabullenmiş ya.
O şuraya gidip de biraz parti yapsam fena olmaz. Bütün gün kamyonlarla çalıştım. Şurada biraz parti yapalım. Girelim bakalım içeriye. Merhaba beyefendi, merhaba. Ben parti yapmaya geldim beyefendi. Sağ olun, teşekkürler, giriyorum.
Lan nereye giriyorsun? Dur buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun arkadaşım? Çık dışarı ya. Vallahi dövdürtmeyin kendinizi. Yürü git. Al kamyonunu da git ya. Ya Muharrem abi sen niye tutmuyorsun şu manyağı? Bak bak şimdi de kamyona tırmandı Muharrem abi, görüyor musun lan? Vallahi kafayı yemiş, yazık lan.
Gördüm Recep, gördüm. Gazla buradan, gazla. Çek buradan arabanı, hadi bakayım.
Ay bakalım bizim herifin mekanda ne çeşit fanteziler dönüyor, ne çeşit fanteziler dönüyor. Ne zamandır herifi ziyaret etmedim. Bir gideyim de ziyaret edeyim. Bakalım bizim herifin mekan nasıl bir şeymiş. O kadardır parasını yiyoruz ama hiç ziyaret etmedik mekanı. Bir bakalım nasıl bir yermiş. Aa, merhaba kardeş, arabayı alırsan sevinirim. Hadi bakayım, galiba sen yeni işe başladın. Hadi. Hadi arabayı alıver bakayım hayatım. Bacım yanlış gelmişsin la. Morg karşı tarafta morg. Vallahi bak yanlış gelmişsin bacım. Ya çek hurdacı arabanı da git ya. Aa, sen nasıl konuşuyorsun benimle bakayım, saygısız.
Sen kimsin bakayım oğlum, yeni mi başladın işe? Ya ablacığım ben işe yeni başladım da galiba Azrail işi bırakmış, seni almayı unutmuş, şuna bak. Ya ablacığım kalk git gözünü seveyim vallahi bak. Seni zorla atmak istemiyorum yani, arabanı da al git buradan. Ya Muharrem abicim neredesin ya? Burada manyaklar var zaten, gün de ağarmak üzere. Ya yürü git bacım ya, yürü git gözünü seveyim, almıyorum seni ya. Bak şekerim çok pişman olacağın sözler söyleme istiyorsan hadi şimdiden. Arabayı çek diyorum sana. Ulan Recep bir tuvalete kadar gitti, ne bağırıyorsun, ne oldu? Oo, hoş geldiniz Sevda Hanım ya, hoş geldiniz. Ne oldu Sevda Hanım, buyurun, nasılsınız, neşeniz yerinde mi? Oğlum Sevda Hanım'ı niye bekletiyorsun Recep? O patronun karısı. Ne? Patronun karısı mı? Aman aman hanımefendi hoş geldiniz canım hanımefendi. Sevda Hanım hoş geldiniz. Buyurun Sevda Hanım geçin. Kusura bakmayın Sevda Hanım, tanıyamadım. Ölmüş gibi duruyordunuz da yani. Ben yeni işe başladım. Ne olur beni kocanıza şikayet etmeyin Sevda Hanım. Siz onun kusuruna bakmayın Sevda Hanım. Buyurun geçin. Eşiniz yukarıda efendim. Ben de arabanızı alayım efendim. Ne kadar da son model bir arabaymış efendim ya. Vallahi siz geçin efendim, ben hemen arabanızı park edip geliyorum efendim. Oğlum Recep ilk günden işsiz mi kalmak istiyorsun lan? Patronun karısına ne yapıyorsun oğlum? Dikkat edeceksin Recep, bak bu işler böyle tehlikeli işler vallahi. Patron gözünün yaşına bakmaz, çıkartır seni işte. Ya ben ne bileyim Muharrem abi külüstür bir arabayla geldi, bir de morgdan çıkmış gibi makyaj mı yapmış, ne yapmış yani. Bilemedim pardon ya vallahi Muharrem abicim. Kusura bakma yani, seni de mahcup ettik. Önemli değil Recep, önemli değil. Tamam hadi ben bir tuvalete daha gidip geliyorum. Oğlum ne yaptıysam gazozu galiba fazla kaçırdım. Bir tuvalete gidip geliyorum Recep. Aman diyeyim kapıdan gözünü ayırma yeğenim. Vallahi belli olmaz, hırsızı arsızı var Recep. Kapıdan ayrılma. Oh ulan Muharrem abi vallahi iş yaptığın yok. Sürekli içeri gidip gidip duruyorsun, karılarla oynaşıyorsun. Ben de yedim tabi. Neyse abi kapıda duralım da şimdi ilk günden kovulmayalım. Daha evin taksidine yeni girdim. Havuzlu ev aldım. Ay bakalım Babiş bugün kimleri tutmuş şarkıcı olarak. Vallahi Babiş'in mekanına uğramak lazım yani. Bakalım Babiş ne çeşitli insanlar tutmuş bugün. Aa, yeni bir çalışan var galiba. Selamun aleyküm yeni çalışan. Arabayı al da hemen çekiver arkaya. Hadi bakayım oğlum hadi. Arabayı çekiver. Bugün karılar kızlar iyidir inşallah. Yeni işe başlamışsın galiba. Hadi oğlum arabayı çekiver. Ya arkadaşım nereye gidiyorsun? Bir dakika çekil şöyle bir çekil. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Dağdan inmişsin, ağdayı unutmuşsun ya. Permatiye tepki olarak doğmuşsun ya. Bu ne ama her yerin kıllı kıllı ya. Valla bu nedir ama ya arkadaşım? Çık git maymun goril arkadaşım. Damsız almıyoruz ayrıca. Ayrıca seni bu kılıkla hiç almam lan. Bu ne böyle? Kostümlü partiye gelmiş gibi ya. Yani kardeşim sen ne diyorsun, ne ayaksın ya? Al arabayı vallahi yeni girmişsin işe anlıyorum ama. Bak beni sinirlendirme vallahi, ben sinirlenince çok kötü bir adam oluyorum yani. İşinden ettirme kendini. Ya goril kardeş anlayamadın galiba. Ben bu mekana damsız almıyorum dedim. Bu kılıkla hiç almam seni. Yürü git vallahi bak elimden bir kaza çıkmasın. Muharrem nerede? O Muharrem nerede? O kapıdaki Muharrem nereye gitti? Onu da kovduracağım ulan. Muharrem'i de kovduracağım. La sen beni nasıl tehdit edersin hayvan herif?
Sen kimsin de beni tehdit ediyorsun ya? Kimsin sen? Oy lan vallahi bir daha fazla içmeyeceğim karılarla. Uf. Recep ne oldu? Oo Tonguç Bey hoş geldiniz. Recep ne oluyor? Gürültüler geliyor. Tonguç Bey buyurun efendim, hoş geldiniz. Recep ne oluyor Recep? Ya sorma Muharrem abi ya. Yok ben seni kovdururum da Muharrem'i de kovduracağım da falan dedi abi. Vallahi şuna bak, permatiye tepki olarak doğmuş abi. Her yeri kıl olmuş. Ben Recep'im, ben bu kadar kıllı değilim abi. Ağzını yüzünü kırdım abi. İyi yapmışım değil mi? Zengin ya, kendini bir alt sanıyor abi vallahi. Bir kodum yapıştı vallahi. <laughs> Lan Recep sen ne yaptın oğlum? Özür dileriz Tonguç Bey, pardon efendim vallahi özür dileriz efendim. Recep'in hayvanlığına geldi. Recep ne yaptın Recep, o patronun oğlu Recep. Recep yakacaksın ikimizi de Recep. Ya Muharrem abi Allah Allah, sen de ne kadar komik adamsın ya. Patronun oğluymuş Muharrem abi ya. Ulan şaka yapmıyorum gerizekalı, patronun oğlu diyorum sana lan, özür dile lan, özür dile adamdan lan. Efendim çok özür dilerim Tonguç Bey, kıllarınız çok güzel efendim maşallah, her yerinizde kıl çıkmış efendim ya valla. Tüysüz müysüz değilsiniz. Erkek dediğiniz kıllı olur efendim. O neymiş öyle tertemiz erkek mi olur ya? Ayrıyeten bu yılın modası goril saç bırakmak efendim ya. Hoş geldiniz, buyurun Tonguç Bey buyurun. Efendim içeride acayip manitalar var. Benim en arabanızı alıyorum efendim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bakalım neler olacak. Recep kovulacak mı? Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arabasına izleme cihazını takacağız ve gideceğiz. Şayet aksi bir hareket yaparsan öldürürüm kardeş. Ölümün benim elimden olur. Aman diyeyim Ramiz dayı, vallahi ne istersen yapacağım Ramiz dayı. İzleme cihazı değil, istiyorsan C dört, C beş, C altı döşeyim arabaya Ramiz dayı. Boynuma dola Ramiz dayı, ne olur bir şey yapma. Kardeş top musun gay misin bir şey anlamadım vallahi şeklinden. Neyse Kezel gel biz şurada saklanalım yeğenim. <laughs>